Evet.
Evet, hayırlı günler diliyorum. Sosyal marketimizdeyiz. Sosyal marketimizde biliyorsunuz yılın 12 ayı mevsimine göre kazaktan, monttan, kabandan, ayakkabıdan, trikodan, bebek, genç, yaşlı, yetişkin herkese uygun ürünleri burada ihtiyaç sahibi ailelerimiz dostları kartıyla gelip uygun zamanda alabiliyorlar. Ve artık mevsim itibariyle de kış mevsimini kapatıyoruz. Kış mevsiminin sonuna geldik. Yazlık ürünlerin teşhirine başlamış olacağız. Ve burada bir yaz sezonuna, yeni sezonuna da sosyal marketimiz hazırlanıyor. İnşallah sağlık içerisinde bir sezon geçmesini diliyorum. Sosyal markette yeni ürünlerimiz gelmeye başladı. Burada artık hem sezon sonu itibariyle kışın kapanması, kışın artık son ürünleri ama bundan sonrasında daha fazlaca mevsimlik ürünlerimiz, yaza dönük ürünlerimizin yeni yeni artık raflarda teşhir etmeye başlıyoruz. Ve bu teşhir işlerinde de bize Ahmet yardım ediyor. Dinleyelim bakalım Ahmet burada sosyal markette teşhir işlerinde neler yapıyor?
Gömlek koyuyorum.
Hı.
Dolaba koyuyorum. Ne eksik onu koyuyorum.
Gömlekleri gelince bakıyor müşteriler.
Evet, bakıyor.
Bazen dağılabiliyor. Sen de o gömlekleri dürüyorsun, katlıyorsun, raflara yerleştiriyorsun.
Evet. Evet, kabul yapıyorum.
Güzel. Başka?
Başta da aklımız geldi, önlüğe geldi.
Ha. Ne tür ayakkabılar geldi?
Spor ayakkabı geldi.
Spor ayakkabı geldi.
Bebek ayakkabı geldi. Bebekten ayakkabı geldi.
Evet.
Onu okutarız, vereceğiz.
Ayakkabılara bakarken de yardımcı oluyor musun? Hangi ayakkabılar alacaklarını?
Oluyorum.
Yakışan ayakkabıyı söylüyorsun öyle mi?
Evet.
Eline sağlık Ahmet. Bu işi seviyorsun.
Bu işi çok seviyorum. Bu işi öğrendim.
Öğrendin, güzel.
Evet.
Başarılar diliyoruz sana.
Amin.
Eline sağlık. Bize burada yardımcı oluyorsun.
Sağ olun. Evet, onu söylüyorum.
Çok teşekkür ediyoruz.
Buradan hayatımdan Bilal abimi, Ahmet abimi, Burak abimi çok sevdim. Rabbimi çok sevdim.
Ekip arkadaşlarını da seviyorsun.
Evet, onu çok seviyorum. Ezgi.
Onlar da seni seviyorlar.
Evet.
Kolay gelsin. İyi çalışmalar diliyoruz size.
Sağ olasın.